Değerli basın emekçileri, değerli arkadaşlar. Evet, kayyum rejimi yurttaşın erken dönemde Türkiye'de elde edilmiş olan seçme ve seçilme hakkını ortadan kaldırmak demektir. Herhangi bir soruşturma varsa o şahıs hakkında, onun hakkındaki dava karara bağlanmadığı sürece asla kayyum atanmaz ama Hakkari'de gözaltına alındığı anda kayyum atandı. Ve bize deniyor ki hakkında herhangi bir soruşturma olanı niye aday yapıyorsunuz? Oysa geçmiş dönemde hakkında hiçbir soruşturma olmayan arkadaşlarımıza da kayyum atandığını, belediyelerimize kayyum atandığını çok iyi biliyoruz. Biz burada e, bir kez daha şunun altını çiziyoruz. Belediye Meclisi Hakkari'de toplandı. Viyan Tekçe'yi e, yeniden e, meclis başka, e, belediye başkan vekili olarak belirledi. Meşru olan seçilmişin orada olmasıdır ve bu süreçte kayyımın görevden el çektirilerek kendi esas görevi olan valiliğe, valilik görevine geri dönmesi ve meclisin seçmiş olduğu, belediye meclisinin seçmiş olduğu Viyan Tekçe'nin resmi olarak da belediye başkan vekili olarak görevini sürdürmesi gerektiğinin altını bir kez daha çiziyoruz. Yasalarda kayyum diye bir şey yok. Anayasada kayyum diye bir şey yok. Bunun ne Türkiye yasalarıyla ne de Avrupa'da taraf olduğumuz sözleşmelerle hiçbir alakası yok. Ve istenirse şu anda kanun hükmünde kararname çıkarmak için ihdas edilmiş olan yasa pekala geri çekilebilir. kırk beşinci madde pekala çekilebilir ve buradan bu maddenin çekilmesi gerektiğini, yok hükmünde görülmesi gerektiğinin altını bir kez daha çiziyoruz. Bizim bu bayramın dört günlük süresi içerisinde hem burada hem Serhat bölgesinde çok sayıda belediyemizi ziyaret ediyoruz. Bu ziyaretlerimizde de özellikle altını çizdiğimiz noktalardan biri, mutlaka belediye eş başkanlarımız halkın içinde olmalı ki zaten biz sürekli halkın içinde olan bir partiyiz. Daha çok halkımızı dinleyeceğiz, daha çok halkımızın taleplerine bakacağız ve belediyeciliğin görevleri ne varsa yerel yönetimler bağlamında bu kıt olanaklar çerçevesinde yaşama geçirmek çok önemli. Ben bir kez daha bu duygu ve düşüncelerle tekrar hepinize başarılar diliyorum. Hayırlı olsun diyorum. Bayramınızı da yeniden kutluyorum. Sağ olun.